Ben az önce videoya girmeden önce Balıkesir'de bir deprem olmuş. Buraya bile yansıdı, bir lambalar falan bir oynamaya başladı. Depremi siz de hissettiniz mi? Hissedenler yorumlara yazabilirler. Geçmiş olsun bu arada tekrardan herkese. Bu arada sizin keyifler nasıl? Ne yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor? Umarım herkesin günü çok güzel, mükemmel geçiyordur. Bugün favori kaza videolarımızı çeken adamımızı izleyeceğiz. Bu adamımız tren kazaları olur, araba kazaları olur. Hepsini çok gerçekçi bir şekilde hem de çok güzel böyle bir animasyonlarla hikayeleştirerek anlatan bir adam. Benim cümleler biraz mistik biliyorum ama sen anlıyorsun. Sen artık alıştın. Ben yeni izleyenler varsa diye soruyorum. Beni ilk defa bu videodan görenler varsa yorumlara yazabilir mi? Çok merak ediyorum. Bunu öğrenmek istiyorum. Bu arada bitkimin ismi hala tam olarak seçilmedi. Yorumlara bitkinin ismiyle alakalı bir şeyler yazın. Birini sonraki bölüm seçeceğim. Sonraki bölüm bu bitkinin ismi koyuluyor. Ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Bıyıklı Reis ATV'sinin üzerinde ilerliyor şu anda. Güzel güzel sürüyor. Aa, ters yoldan arabalar geliyor. Tamam, gitme oralara. Ama bak illa sollama yapacaksın değil mi? Kesin bak burada bir kazaya sebebiyet verecek. Ve karma dediğimiz olay gerçekleşecek. Yani kazaya sebebiyet verenlerin başına da kötü şeyler gelecek. Ne yapıyorsun? Kötü kötü gülüyorsun. Adamın niye üstüne sürmeye devam ediyorsun? Bu arabada vurmayayım diye uçacak mı? Adam inadını üstüne üstüne sürüyor.
Are you serious?
Sen ciddi misin dedi. Bak bak gördün mü, adama kaza yaptırdın ATV. Şimdi bunun sonuçlarını yaşayacaksın.
You son of a...
Evet, adama bir sövdü. Tam ucundan kurtarmışlar. Yani ATV'deki herhalde biraz salak. Baksana şu duruma. Bak gülüyor bir de dalga geçiyor ya. Hain seni. Sen daha beterini yaşayacaksın. Bekle sen bekle. Burası da ne güzelmiş, sahil yolu gibi. Bir şeyler yaşanacak. Arkadan tırcı da geliyor hızlı hızlı. Her an her şey yaşanabilir.
What the?
Oo, çok fena. Bu araba nasıl kaza yapmış, bir de bunu izleyelim. Bu araba alkollü araba kullanmış. Sürücü sorumsuz, uykusu da var herhalde. Evet. Ya daha kötü bir kaza beklerdim. Tır mı vuracak lan yoksa? Bu arada kötü bir kaza ama doymadım. Baksana baga maga girdi zaten. Yok. Yani burada yaşam şansı yok bir kere. Tırcı da geliyor ha. Tırcı da geliyor. Vuracak herhalde de. Oo, herkes birbirine vurdu yine. Oo. Hepsi birbirine bir bedel ödetti yani bu bölümde. Baksana tiplere. En az zararsız çıkan tırcı oldu. Tırcıya herhalde bir şey olmamıştır. Buradaki arabamıza da bir şey olacak. Sen ne yapıyorsun? Sen kazayı mı görüntülüyorsun bizi? Evet. Tırcı herhalde yaşıyordur. Onu yine de hastaneye kaldırıyorlar. Evet, tırcımız yaşıyor. Ona bir tane değnek vermişler sen dikkatli git diye. Bu adam olayları anlatıyor. Ama karma dediğimiz olay yine gerçekleşti. Yaptığını karşılığıyla geri alıyorsun bu seride. Gördünüz mü? Motorcu yani ATV'li zaten hatalıydı. Bedelini de fena ödedi zaten. ATV'de hasar var mı diye bakıyorlar. Adam gitmiş. Neyse. Burada da aşağıda diyor ki yani risk alıp diğerlerinin hayatını riske atmayın diyor.
Emergency dispatch.
Bölüm 2'ye geçtik bakalım.
Serious accident at kilometer 58.
Buradan olacak.
Immediate response required.
Bu haberi duydular şu an.
Roger.
Ambulans gidiyor. Olay yerine gidiyor. Ha, bu olayla birleştirmek işini.
Make way, make way!
Ambulans şoförünün gözünden izliyoruz olayları. Yol vermeyen biri var. Onun başına bir şey gelecek kesin. Bak yol vermiyor.
Get out of my way!
Asla yol vermiyor. Lan yol ver bize diyor. Ya gerçekten bu arada trafikte ambulans şoförlerine yol vermeyenler vatan haini falandır yani, insanlık dışı. Ambulanslar için saniye önemlidir. Baksana önünde duruyor.
Oh, come on!
Ya inadına duruyor ha. Şuna bir şey yok. Çok feci bir şey olsun şu arabaya abi. Nefret bir de gülüyor falan.
Dispatcher, I've got a road clown blocking my way.
Asla yol vermiyor. Asla yol vermiyor ya.
What the hell are you doing?
Başına ne gelecek? Bak bak bak, gıcık gıcık gülüyor bir de. Aa, çok güzel oldu, tamam. Bayıldım. Harika işte, senin hak ettiğin buydu zaten. Hop, öndeki araba bir yolladım. Of. İçimin yağları eridi. Ambulansa değmesin bari o taş en azından. Gördün mü? O arabanda bir takla atsın şöyle. Oh, iyi oldu sana, iyi oldu. Çok rahatlatıyor bu bölüm beni ya. Böyle beni gıcık eden insanlar çok güzel aldıklarını buluyor. Öndeki araba da gitmiş bu arada. Alt taraf gitmiş, alt takım. Yaşam şansı kalmamış bu adamın. Yok. Gitmiş. Ambulans şoförünün bakış açısından ambulans şoförü nasıl rahatlıyor. Wow dedi, hoşuna gitti. <laughs> Ambulans şoförü iyi bir insan olsaydı gider ona da yardım ederdi ama onlara da yardım etmiyor. İşte. İşte yaptığının karşılığını böyle alırsın. Ne oldu? Diye gülüyordun. Orada kudurdun, öldün.
Pole fell right in front of me.
Evet. Ambulans şoförleri de içimin yağları eridi diyor birbirine. Oh ne kadar iyi oldu falan diyorlar. Rahatladık falan diyorlar. Diyor ki burada da asla ambulans şoförlerine yol vermemezlik yapmayın diyor. Ve bölüm 3'e geçtik. Bir ne oluyor? Aradan mı geçecek? Traktör diyecektim. Trak ya bunların ismi Amerika'da. Burada kamyonet olarak geçiyor herhalde. Neyse, restoranta git. Bu arada buraya girilmez diye bir ibare var. Karşılığını alacaksın. Girilmez yere niye girdin sen şimdi? Bu oraya mı dalacak yoksa? Evet, orada arabanın olduğunu gördük.
Ha ha! Nice!
Bak bu çekici mi? Bak, arabasını kurtarmaya geliyor koşa koşa. Kurtarabilecek mi? Yok, bunlar zaten şeymiş, çekiciymiş. Arabayı çektiler bile. Adam bir çıktı, araba çekilmiş.
Stop, stop, stop!
Dur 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 diyor. Bunlara binecek. Karşılığını mı alacaksın acaba scooter'da giderken? Evet, arabayı kovalamaya başladı verin bana diye. Yetişemeyebilir. Devam ediyoruz arkalarından.
Çok çaresiz bir an ya. Ve araban giderken yakalamaya çalışıyorsun skuterla. Ya lütfen öyle manyak hareketler de yapma. Ne yapacaksın? Oradan arabaya mı bineceksin sen? Sen kafayı mı yedin? Scooter kazaya sebebiyet verecek. Bu arada evet, sıkıntı yok. Arabada evet bir hasar oluştu. Ama inanılmaz kötü bir şey olmadı. Sadece maddi hasar var en azından. Can kaybı yok. Ne yapacaksın? Üstüne mi süreceksin onların? Ya bu sürücü kafayı yemiş. Bu sürücü ciddi bir kafa yemiş. Oradan arabayı atacak aşağıya herhalde. Lan ne yapıyorsun sen? Araba gitti zaten bir kere. Ya vallahi bu şoförde beyin yok ya. Ne yapıyorsun sen? Neden oradan atlarsın? Sağdan soldan geçirdiler arabanı. Maddi kayıp verdi ya. Bunun arabada maddi kayıpla sonuçlanmış oldu yani. Oh, bir tane de şöyle geçirdiler. Yerden geçirdiler. Can kaybı var mıdır acaba?
911, what's your emergency?
Evet. Acil aradılar. Herhalde çok bir can kaybı yok. Herkes sadece yaralanmış ve fiziksel hasarlar var. Arkadakiler iyi mi? İyi herhalde, yaşıyorlar. Tamam, sıkıntı yok. Sadece maddi hasarlar sonuçlanmış. Biraz da travma olmuştur işte bunlara. Siz siz olun. Asla böyle değişik hareketler denemeyin. Spotumuzu da, kamu spotumuzu da aldık. Burada ne oluyor? Çılgınlarcasına eğleniyor. Ne yapıyor? Twerk yapıyor biri. Çılgınlarcasına eğleniyorlar burada. Birisi de yerde dinleniyor. Ha, drone falan uçuracaklar. Drone'u da uçurduk. Evet, drone'umuz gidiyor. Kendilerini çekiyorlar. Drone acaba kazaya sebebiyet mi veriyor? Sinyal yok. Aa, drone bunun üstüne doğru geldiği için motoru sıkıştı. Abi. O kadar alçaktan niye uçuyor bu ya? Tam üstlerine gidiyor bu arada. Siz uçağı patlatırsanız uçakla böyle çok fena bir kaza bu. Yaşam şansı zaten sıfır. Ama yani sizdeki de şansmış. Oradan uçak geçecek de üstünüze getireceksiniz de yani. <laughs> İnanılmaz kötü bir şans. Oh, araba anında parçalanmış o uçağın motoruyla zaten bir kere. Baksana durumlara falan. Oh, her yer birbirine girmiş. Patlatmışlar her yeri. Arkada oturanın da hiçbir suçu yoktu. Orada oturuyordu. O da gitti. 10.000 açıdan. What the, bu çok kötü. Motorun içine giriyor. Gördüğüm en kötü kaza bu serideki. En kötü kaza bak. Yani bir sürü kötü kaza var biliyorum ama bu ayrı bir kötü bence ya. Hani bug'a falan girdi artık NPC bile gerçekçi olmasına rağmen tüm fizik motorları. Evet, buradaki adamımız da böyle yine bak asla kurallara uymuyor.
I'm here, boss. Grabbing this beauty now. I'll deliver her safe and sound.
Sağ alıyor, solluyor. Kafasına göre sürüyor. Milyon dolarlık arabalar var ha.
Be careful with it, dummy. This Car costs like a Bugatti.
Biraz dikkat et adamım, bu araba çok pahalı.
Because it freaking is a Bugatti.
Parasını ödeyemezsin vurursan dedi.
Don't worry, boss. You're dealing with a pro.
Of, bastı gidiyor. Bu arabayı bir vursa var ya, manyak zararı uğratır. Basa basa gidiyor bu da. Arabamı almışım. Sonuna kadar basacağım diyor herhalde. Ya yandaki de sinirlendi ona. Yandakinin arabası da kötü değil ha. Yarışa girdiler. Bak gülüşe bak. Yarışa başladılar şu an. Bunların sonu fena bir kazayla bitecek ama hadi bakalım. Sollamaya sağlamaya falan çalışıyor. Bir garip garip sürüyorlar şu an. Tiplere baksana. Şu arkadaki sürmeyi bilmiyor ya arabayı. Bir garip sürüyor. Soldan sollama yap. Baksana bilmiyor abi sürmeyi ya. Böyle bir araba mı sürülür ya? Böyle araba mı sürülür? Siz siz olun. Trafikte asla böyle yarışlara çıkmayın. Hiç gerek yok. <laughs> Bir yutkundu sonunda o arabanın masraflarını düşününce herhalde.
Oh, shut!
Abi arabaya <laughs> vuran tırcı da bir korkmuştur. Ben bunu nasıl ödeyeceğim diye de. Tırcının bir suçu yok. Araba yoldan çıkmış zaten. Hop bam. Ama oha. Tır şoförü gitmiş olabilir. Tır şoförünün yaşam ihtimali biraz düşük. Çok kötü vurmuş. Nasıl bu kadar hasar verebiliyorsun sen ya? Hani arabada bir şey yok. Bugatti herhalde bu zaten. Arabada bir şey yok. Ama diğer herkese tüm zararı verdi. Ya ne kadar dandik bir tırmış. Tır dediğin sağlam olur ya. Öndeki motoru bile görünüyor şu anda buradan tırın. Baksana araba baga baga girdi. Parçaları kaldı orada. Ha bak kalkmaya çalışıyor oradan şimdi. Ha ne oldu? Ha ne oldu, öyle sollama yapıyordun. Ne oldu? Araban şu an perte çıktı. Oo, eksi 2.150.000 dolar kaybı var bu adamın. Telefonumuzu açtık.
Hey, how's the delivery going? The client's already out front waiting. Hope you didn't take a detour through hell.
Evet, şimdi bu arabanın masrafları da girdi ama sen diğer adama bakmıyorsun bile yaşıyor mu yaşamıyor mu diye.
There was a slight delay, boss.
Sorun orada asıl.
Some minor technical difficulties. But yeah, everything's totally fine now. I'm free and ready for another job.
Teknik olarak biraz farklılıklar var.
All right, McLaren P1 next. Don't screw this one up.
Herhalde şey kabul ettiler hasarı. Patronla konuştu. Çok zenginmiş adam herhalde. Neyse. Burada da yine spor bir arabamız var. Bu spor arabalar hep şımarık şımarık davranıyorlar trafikte. Sonra başlarına kötü şeyler geliyor. Yol kapalı. Ne yapacaksın? Dinner. Akşam yemeği yiyecek. Yolda kapalıyken oraya park edeyim dedi herhalde. Hamburger yiyecek. Hangisini yesem diye düşünüyor. Senin arabayı düzlemesinler ha, bak dikkat et. Oraya park ettin. Abi şöyle bir arabanız olsa böyle bir yere bırakır mısınız ya? Otoparka falan bırakırsınız. Nereden geldi o tekerlek? Başka bir spor araba daha kudurmuş. Bak sarıyı gördü, hızlanmaya başladı. Sarı normalde bekle demek, bizimkiler hızlanma olarak algılıyor. Ama sadece bizimkiler değil, yurt dışında da böyle. Baksana uçtu uçtu bir şeyler oldu. Bunun tekerleği uçtu, anladım ben. Buna vuruyor. Tekerleği yerinden söküyor. Bayır aşağı sallanırken arabaya vuruyor, yoksa araba da onun üstüne mi çıkacak? Her şey olabilir. Rampa gibi baksana şuna.
Tam şoförün olduğu yere vuruyor. Şoför de ani refleksle acaba arabayı mı sürecek? Düzler vallahi motor arabayı. Ah! Aha! İstediğim senaryo gerçekleşti. Adam da orada menü siparişi veriyordu. Araba perte düştü. Abi araba diye bir şey kalmadı. Araba diye bak şunu araba demeye şahit ister artık. Yok. Hani bunu artık kurtaramazsın. Araba direkt olarak hiçliğe karıştı. Böyle bir araba artık dünyada yok. Silindi. <laughs> Arabayı düzledi geçti ya. Şoföre de bir şeyler olmuştur ama yani.
No! No! No!
Hayır hayır diyor. Eksi 3 milyon 70 bin dolarlık bir kaybın oldu. Araba yok oldu direkt. Bak yine biri telefonla arıyor.
Yeah, boss.
Evet patron.
Just checking in. McLaren on schedule?
Araba temiz mi dedi.
Absolutely. Everything's smooth as butter.
Kesinlikle.
I'm actually ahead of schedule.
Aynen aynen. Her şey çok güzel dedi.
Free and ready for the next delivery.
Perfect. Bugatti Chiron this time.
Patrona da yalan söylüyor bir de utanmaz ya.
Handle it with care, dummy.
You got it, boss.
Ama bir de para gönderdiler herhalde. Tamam. Şimdi bu sefer yine Bugatti'ye bindik. Geçen Bugatti değil miydi ya? Ona benziyor. Şu arkadaki şey onların üstlerine fırlayacak. Tahmin edebiliyorum şu an neler olacağını. Bak Utah'a gelmişler. Utah Amerika'da herhalde. Oh, bir kaza gerçekleşti. Bir tane arabayı vurduk. Arkamızdaki şey uçtu. Arabamıza zarar verdi oradan çıktığı için. Spor arabadakilere bir şey olmuyor herhalde. Ha bak bu kudurdu, bu ne olur. Kuduranlar her zaman bir şey oluyor bu seride. Kudurmayacaksın. Uslu uslu arabanı süreceksin. Genelde uslu duran şoförlerimize çok bir şey olmuyor. Evet, duruyor burada. Bugatti'ymiş. Evet, o ilk araba da Bugatti'ymiş. Bu da Bugatti. Bunun arkasında da tank var. Of. Of. Onu patlatacak. Bugatti uçacak herhalde. Abi şoförler yok oldu. Şoförler yok. Abi sürseniz arabayı niye izliyorsunuz? Böyle bir şey başınıza gelse Allah korusun basıp gideceksin yani. Abi arkadakiler de izliyor. İnanılmaz ya. Onlar oradan izliyor, ben buradan izliyorum. Hiçbir fark yok. Şoför gitti. Burada da şoför gidecek. Köprü göçecek, köprü. Baksana şuna. Millet bir şeyler oluyor diyor ama hiç bakmıyorlar ne olduğuna da. Abi köprü göçecek. Aa. Oğlum bu kadar ağır bir şey sen zaten nasıl taşıyabiliyorsun? Orası da şaibeli. Arabasına vurdu diye sinirlenecek.
Oh, come on.
Aa gerçek mi bu dedi. Aynen aynen aynen. Sen orada öyle dur izle. Ne oluyor? Düşüyor. Aşağı mı düşüyorlar? Aa onlar patlamış. Çok kötü. Çok kötü aşağı düşecek. Eksi neredeyse 4 milyon. İnanılmaz bir zarar uğradı.
Yeah, boss.
Where are you, dummy? I hope the car's okay.
<laughs> Yine arabayı kaza yapmış.
I was just about to finish the delivery.
Bu hep aynı adam.
Small delay.
Bu hep aynı adam.
Traffic jam on the bridge.
Get moving. You've got a Koenigsegg Jesko waiting, worth $4.5 million.
Sürekli de para kazanıyor yani. Patrona yalan falan söylüyor.
Bak yine spor arabayı vuracaksın. Ben seni biliyorum.
This thing was built for speed. Let's fly!
Hadi uçalım dedi. Araba fena. McLaren herhalde. Bununla bir gidersin. Hız limiti 65. Şimdi bu gider 165. Ha, izle. Başına bir şey gelecek şimdi. Bu hiç akıllıca sürmüyor çünkü. Zaten güvenlik kameralarından da bakarsan uçuyor şu an. Oh! Oh 225. Çık çık, daha ne kadar çıktın? Abi 65 hız.
Oh, great.
Bir de bu hızla telefona mı bakıyor bu gerçekten?
Boss.
Sen hak ediyorsun başına ne geliyorsa.
No, no!
Aradan geçtin mi geçemedin mi? Hadi. Çok kötü bir kaza. Çok kötü bir kaza. Odun modun da uçtu diğer arabaların üstüne. Eksi 4,5 milyonluk bir kazaya sebebiyet verdi.
So, dummy, how's my 4.5 million Jesko?
Dami.
Fast.
Benim arabaya ne oldu?
Real fast.
Hızlı.
Excellent. You always deliver, with impact.
Gerçekten çok hızlı falan diyor. Kesinlikle.
Now, get ready. We've got our most expensive job yet. You're taking the Pagani Huayra.
Şimdi sana da çok pahalı bir iş vermedim falan filan diyor. Bu araba en pahalı araba muhtemelen. Yani çünkü fiyatlar hep aşağıdan yukarıya doğru gidiyor. Adam işten kovuyor. Bu adam ne yapıyor? Aldı parayla yeni araba mı alıyor? Ne yapıyor? Ben anlamadım ki.
Turn left, then drive for 5 miles.
Yine basacağız. Bastık. Oh, uçuyoruz. Ya açma şu telefonları.
Clients are calling. Where are the cars, dummy?
Sonunda açtın dedi.
I lost them, boss.
Do you realize you owe me millions of dollars, you...
Kaybettim onu diyor.
This is your most important delivery. Not a single spot on it.
Bu çok önemli bir
Got it?
I'll do my best.
teslimat herhalde dedi. Bu arabayı herhalde teslimat yapıyorlar şu anda. Sen bu arabayı da vurursun ki sen akıllanmazsın. Bak bak diplerine diplerine giriyor ya. Huh. Saniye. Saniyeyle kurtardı. Bir tane daha vursa çizerdi arabayı. Üstüne su fışkırı. Abi orada kenara çekip bekle. Ha, tamam. Yapman gerekeni düzgün bir şekilde yaptın. İlk defa bak. İlk defa içimden geçeni yaptın. Sadece su geldi olsun. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Araba kendi kendine mi gidiyor? Bu ne? Yok, kudurmuş abi bu şoför. Aranıyor aranıyor bak. Bana kaza gelsin diye aranıyor.
Nice.
Nereye gidiyorsun? Ha, araba yıkama yerine götürdü. Bir de bu arabayı oraya sokmazsın. Onlar çizer arabayı ya. Kendin yıkacaksın şu arabayı. Ya sok oraya bak. Çizeceksin şimdi her yerini arabanın. Evet soktuk. Çalışıyor mu bunlar? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Nasıl bir şey böyle oldu? Heyecandan ne diyeceğimi de bilemedim.
Yeah, my new supercar should be delivered soon.
<laughs> Araba çok yakında buraya gelecek dediler. Bunlara teslimat yapacakmışız. Araba uçarak teslimat oldu yani. Öyle bir teslimat görülmemiş. Eksi 5,5 milyon. Of, çok fena bir kazaydı bu gerçekten, pahalı. Evet arkadaşlar, yine hem karma kazaları izledik, hem gerçekçi kazaları izledik, hem en pahalı kazaları izledik. Çok güzel bir seriydi. Devamını da yine isteğinize göre çekeceğim. Yorumlarda tüm isteklerinizi belirtin. Bana ne yazmak istiyorsanız yorumlarda istediğiniz her şeyi yazın. Okunuyor çünkü yorumlarınız, bilginiz olsun. Buradaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.